Levent Ülgen o paylaşıma çıldırdı. Fotoğraftaki kişi ben değilim. Yapmayın. Ünlü oyuncu Levent Ülgen, sosyal medyada bir anda yayılan ve tık almak için kendisini bir kaza sonrası tanınmaz hale gelmiş gibi gösteren yalan haberlere ve fotoğraflara isyan etti. Ayrıca ülkemiz son zamanlarda birçok sorunla boğuşurken, magazin haber adı altında bu gibi yayınlar yapmak gerçekten ahlaksızlık ve sorumsuzluktur. Bilgilerinize. Levent Ülgen kimdir? Levent Ülgen, tam adı Ömer Levent Ülgen'dir. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Cihanbeyli, Konya'da doğdu. Anne tarafı tarafı ise Şerefli Koçhisarlıdır. Babası Yaşar Bey İş Bankası'nda müdürlük yapmış. Bir kız kardeşi vardır. Ankara İnönü Lisesi'ni, ODTÜ Fizik bölümünü bitirdi ve Ankara Halk Tiyatrosu'nda görev aldı. Daha sonra Ankara Sanat Tiyatrosu'na katıldı. Bu tiyatroda çeşitli oyunlarda sahne alırken, Hacettepe Üniversitesi Konservatuvarı Tiyatro bölümünde eğitim aldı. Hacettepe Üniversitesi Konservatuvarı Tiyatro bölümünü bitirdi. Atçalı Kel Mehmet oyununda figüranlıkla başlayan tiyatro yaşantısına hem çocuklar hem de büyükler için sergilenen çeşitli oyunlarda çok farklı rollerle devam etti. Mezuniyetinin ardından devlet tiyatroları bünyesinde oyuncu ve yönetmen olarak çalışmaya başladı. Bu dönemde yüksek lisansını tamamladı. iki bin ikide yayınlanmaya başlayan En Son Babalar Duyar isimli televizyon dizisindeki Üçkağıtçı Hayırsız Damat Kadir rolüyle tanındı. Ülgen'in adı bir süre sonra Hallederiz Kadir'e çıktı. Ayrıca T R T'de yayınlanan Bir Kelime Bir İşlem programını sundu. Sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarında aktif olarak görev alan Ülgen, Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin geleneksel Nazım Günlerinde de Yılmaz Onay tarafından okuma tiyatrosu olarak sahnelenen Nazım Hikmet oyunlarında iki bin yedi yılından bu yana her yıl gönüllü olarak rol almaktadır. Kanal D'de yayınlanan Akasya Durağı adlı dizide de oynadı. Evlilikleri, kendisi gibi tiyatro sanatçısı olan Tülay Bursa ile bir süre evli kaldı. Levent Ülgen, dört Haziran iki bin on dört tarihinde dört yıldır birlikte olduğu danışmanı Zinet Şafak ile İzmir Fuar Evlendirme Dairesi'nde evlendi.